Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videoları beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aloe vera ve aloe variegata bakımı ve üretimi hakkında sizlere bildiğim kadarıyla bilgiler vereceğim. Öncelikle şöyle kısaca aloe vera'mızı, aloe veralarımızı ve aloe variegata'mızı göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi aloe veralarımız bol yavrulular. Dipleri yavru dolu. Şöyle gördüğünüz gibi özellikle buradakiler bayağı yavru vermişler. Şurada arkada da var arkadaşlar. Şurada da var. Ve bu da aloe variegata'mız. Evet. Aloe veraların ana vatanı Arap Yarımadası arkadaşlar. Ayrıca tropikal, yarı tropikal ve kurak iklimlerde de vahşi olarak yetişebiliyorlar. Aloe variegata'nın ise Güney Afrika ve Namibya arası arkadaşlar. O zaten susuzluğa ve kuraklığa aloe vera'ya göre daha dayanıklı. Hemen biraz faydalarından bahsedeceğim aloe vera'nın. Aloe variegata kullanılıyor mu bilmiyorum. Ama aloe vera zaten kozmetik şeyleri olsun, şifası olsun. Çok ünlü bir bitki zaten. Aloe vera'nın jeli var biliyorsunuz zaten içinde. O jeli alıp elinize veya yanık bir yerinize sürdüğünüz zaman aloe vera o yanık izlerini geçiriyor. Ayrıca yüzdeki kırışıklık olsun, başka şeyler olsun, bunlara da gayet iyi geliyor. Tabi daha fazla faydası da var ancak o kadar detayına girmeyeceğim arkadaşlar. Şu anlık bu kadar yeterli. Tabi şu da var arkadaşlar. Aloe vera'ya alerjiniz olabilir. Onu test etmek için elinizin küçük bir noktasına aloe vera'nın jelini sürerek test edebilirsiniz. Eğer kaşıntı, kabarıklık, kızarıklık yapmıyorsa alerjiniz yoktur. Tabi yan etkileri de olabilir çok fazla kullanmanın. O yüzden mutlaka araştırarak kullanmanız gerekir arkadaşlar. O yüzden kullanımda dikkatli olun. Hemen bakımına ve üretimine geçelim videoyu çok fazla uzatmadan. Bakımı kolay arkadaşlar. Direkt güneş almamalı aloe veralar. Çok fazla güneşe gelemiyor. Güneşte yanıyor. Özellikle yakıcı öğlen güneşinde. Ancak direkt ışık alması gerekiyor. Işığı çok fazla seviyor. Bol ışıklı bir ortamda bulunması lazım her ikisinin de. Tabi şöyle bir şey var. Aloe variegata şu arkada gördüğünüz. O güneşe biraz daha tolereli aloe veralara göre. Ayrıca aloe vera ve aloe variegata suyu da seviyor. Tabi suyu seviyor derken öyle bol bol vıcık su anlamında söylemiyorum arkadaşlar. Kaktüs oldukları için Zaten çok fazla su istemezler ancak susuz da bırakmamalısınız. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi şöyle parmağınızı sokarak toprağın nemli olup olmadığını anlayabilirsiniz. O şekilde bitkinin susayıp susamadığını anlayabilirsiniz. Elinize nemli geliyorsa suya ihtiyacı yoktur. Nemli gelmiyorsa suya ihtiyacı vardır bitkinin. Bu şekilde sulayabilirsiniz. Soğuğa dayanımından da bahsedeyim hemen. Aloe veraların -7 dereceye kadar dayanabildiği söyleniyor arkadaşlar. O kadara dayanabileceğini sanmıyorum. Ancak bizim burada -3, -4'leri rahatça atlattı. O kadar soğuğa dayanabiliyor. Yani biraz hasarlanarak atlatıyor. Bizim burada bir sorun yok. Biz bahçede bakıyoruz. Ayrıca evde de bakabilirsiniz. Evde de bakılabilen bir bitki. Biz bahçede bakmayı tercih ediyoruz. Bahçede daha güzel oluyorlar. Bakımını doğru yaptığınız sürece dediğim gibi şöyle bol bol yavrular veriyor. Bu yavruları ayırarak üretimini gerçekleştirebilirsiniz. Aloe variegata da aynı şey geçerli arkadaşlar. Aloe variegata da bol yavru veren bir bitki. Bizde şu ana kadar yavru vermedi. Daha çok büyümeyi tercih etti. İnşallah birkaç seneye yavrularını da görürüz. Onlar da yavrularından ayrılarak üretilebiliyor. Ayrıca büyük ihtimalle tohumdan da üretilebilir. Ancak tohum tutar mı tutmaz mı bilemiyorum. Bu arada çiçekleri de gerçekten güzel oluyor ikisinin de. Sorularınız olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.